Arkadaşlar, L G S iki bin yirmi beşte kareköklü ifadelerle çıkmış bir soru inceleyeceğiz. Şimdi soruda A B C D dikdörtgeni alanı üç yüz santimetre karedir. Bize diyor ki K, buna göre diyor K L M N karesinin çevresinin uzunluğu P R S T karesinin çevresinin uzunluğundan kaç santimetre fazladır? E şimdi dikdörtgenin alanı üç yüz ise şuraya iyi bakın. Şimdi bu dikdörtgen alanı üç yüz. İçinde tam otuz tane birim kare var. E bir tanesinin alanı bulmak için alanı adede böleceğiz. üç yüzü otuza böl on oluyor. Yani bizim bir tane karenin alanı on çıkıyor. E şimdi alan on ise biliyorsunuz ki alanı verilen bir karenin bir kenar uzunluğu kök içine atılarak bulunur. E o zaman kenarımız kaç oldu? Kök on oldu. E şimdi baktığımız zaman e, bu kök on dediğim şey her bir birim karenin bir kenar uzunluğu. O zaman K L M N kenar, e, K L M N karesinin çevresini şöyle bulabiliriz. Kaç tane kenar var burada? üç tane burada var. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane kök on var değil mi? Oradaki bütün gösterdiğim kenarlar kök on. İstersen on iki tane kök onu toplayabilirsin. İstersen on iki ile çarpabilirsin. E, o zaman ne oldu? on iki çarpı kök ondan da on iki kök on oldu. Bu ne oldu? K L M N karesinin çevresi oldu. E, o zaman içerideki dikdörtgenin çevresine bakalım. P R S T. Onun da turuncu da gösteriyorum. bir, iki, üç, dört tane kenarı var. Hepsi kök ondan. İstersen toplayabilirsin. İstersen de çarpabilirsin kök ondan. E, dört çarpı kök ondan da dört kök on çıktı mı? P, R, S, T. Evet. E, o zaman bize diyor ki çevresinin uzunluğunu, e, pardon, kaç fazla olduğunu soruyor değil mi bize? E, o zaman ne yapacaksınız? on iki kök ondan dört kök onu çıkarmanız lazım. on iki kök ondan dört kök onu çıkaralım. Biliyorsunuz ki çıkarma işleminde gençler ne yap-, ne yapılırdı? Kökün dışındakiler çıkarılırdı. on ikiden dördü çıkardım. Kökün içindekiler aynen kalırdı kök on. O zaman cevabımız ne oldu arkadaşlar? Ceyhan şıkkı oldu.